Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık olarak hazırladığım on tane klasik soruyu çözeceğim gençler. Birinci sorudan başlayalım. Eşitliklerinde A ve B değerini bulduktan sonra A üzeri B ifadesinin değerini hesaplayınız diyor. Şimdi üç tane beşin yan yana yazıp çarpılmasını biz üslü ifade olarak beş üzeri üç olarak yazarız gençler. Burada A sayısına üç yazmanız lazım. üç tane beşi yan yana yazıp çarpmış çünkü. Bu ifadenin değeri demek altı tane dördü yan yana yaz çarp demek. O zaman B'lerin hepsinin ne olması lazım? dört, dört, dört olması lazım ki altı tane dördü yan yana yazıp çarpması lazım. B değerinin cevabı da dört oldu. A, C, A değerinin cevabı da üç oldu gençler. A yerine üç yazalım. O zaman B yerine dört yazalım. Bu ne anlama geliyor? dört tane üçü yan yana yaz çarp demek. bir, iki, üç ve dört. Tek tek çarpalım. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı üçten cevabımız seksen bir oldu. Geldik ikinci soruya. İşleminin sonucu nedir diyor. İşlem önceliği nasıldı gençler? İşlem önceliği. Birincisi üslü ifadelerin değerlerini bulacaksınız. Birincisi üslü ifadenin değeri bulunur. İkincisi parantezin içinde bir işlem varsa parantezin içindeki işlem yapılır. Üçüncüsü çarpma ve bölme varsa çarpma ve bölme yapılır. Tabi bunlar aynı işlemde bulunuyorsa sol taraftan başlanır. Aynı şekilde son olarak da toplama ve çıkarma varsa toplama ve çıkarma yapılır gençler. Eğer bunlar da aynı ifadede yer alıyorsa sol taraftan başlayacaksınız. Şimdi önce üslü ifadenin değerini bulalım. üçün ikinci kuvveti demek iki tane üçü yan yana yaz çarp demek. üç kere üçten buranın cevabı ne oldu? dokuz oldu. O zaman buraya dokuz yazabiliriz. Daha sonra neyi bulacağım? Paranteze geçtim. altı artı dörtten parantezin içinin cevabı ne oldu gençler? on oldu. Şimdi ifadeyi bir daha yazalım. yüz artı altmış bölü on çarpı ne oldu? dokuz oldu. Buradan sonra çarpma ve bölmeye geçeceğim. Çarpma ve bölme aynı işlemdeyse sol taraftan başlayacaksınız. Sol taraftan da değil bölme işlemi. altmışı ona bölerseniz gençler buranın cevabı altı oldu. Şimdi ifadeyi tekrar yazıyorum. yüz artı altı çarpı dokuz oldu. Buradan sonra çarpma işlemi yapıyorum. altı kere dokuzdan buranın cevabı elli dört oldu. Son olarak yüz artı elli dörtten cevabım yüz elli dört oldu gençler. Evet, geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda A üç iki basamaklı bir asal sayıymış. Buna göre A'nın alabileceği değerleri bulunuz. Asal sayı demek, asal sayı demek sadece bire ve bire ve kendisine bölünecek gençler. Başka hiçbir sayıya bölünmeyecek. bire ve kendisine bölünen sayılara biz asal sayı diyoruz. O yüzden başlayalım şimdi. A yerine sıfır yazamazsınız zaten, iki basamaklı olmaz. on üç olabilir. yirmi üç olabilir. otuz üç olmaz çünkü üçe bölünür, on bire bölünür gençler. Onu yazamazsınız. kırk üç olur. elli üç olur. altmış üçü yazamazsınız. üçe bölünür. yetmiş üç olur. seksen üç olur. doksan üçü yazamazsınız. Yine üçe bölünür. O zaman A'nın alabileceği değerlere bakalım. A yerine bir yazabiliriz.
iki yazabiliriz. dört yazarız. beş, yedi ve sekiz yazarız. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değer yazabiliriz gençler. Geldik dördüncü soruya. Yukarıda bir doğal sayının tüm çarpanlarını küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir şekilde vermiştir. Buna göre A ve B sayılarını bulunuz. Şimdi bir sayının en küçük çarpanı birdir gençler. En büyük çarpanı ise sayının kendisidir. O yüzden sayının kendisini buradan bulabiliriz. En büyük çarpanı kırk sekiz olduğu için sayımız kırk sekizdir. kırk sekizi yazıyorsunuz. Şimdi kırk sekizin çarpanlarını şu şekilde bulacaksınız. Hangi iki sayının çarpımı kırk sekizdir? Başlıyorum bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, altı çarpı sekiz. Şimdi büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralanmış hali verilmiştir. bir ile başlamış. Daha sonra birden sonra ne olması lazım? iki yazılması lazım. Yani A yerine iki yazacağız gençler. üç var, dört var, altı var, sekiz var, on iki var. on ikiden sonra kaç geliyor? on altı geliyor. O yüzden A sayısının cevabı iki oluyor. B sayısının cevabı da on altı oluyor. Geldik beşinci soruya. beşinci soruda dört basamaklı sayısı dört ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre kare yerine yazılabilecek rakamları bulunuz. dörde tam bölünmesi için son iki basamağının son iki basamağının ya sıfır sıfır olması lazım ya da gençler ya da dörde dördün tam katı olması lazım. Ya sıfır sıfır olacak ya da dördün tam katı olacak. Şimdi bakalım üç kare sayısını inceleyelim. Şimdi sıfır sıfır olamayacağı için dördün katı yapacağım. otuzlarda olup dördün katı olan sayılar hangileridir? otuz ikidir. Bir de otuz altıdır. Başka var mıdır? Hayır, yoktur. O zaman kare yerine siz ya iki yazarsınız ya da altı yazarsınız. Yani cevabımız iki ve altıdır. Geldik altıncı soruya. dört basamaklı bu sayı hem üçe hem de beşe kalansız bölünebilmektedir. Buna göre üçgen artı karenin alabileceği en büyük değeri bulalım diyor. Şimdi beş ile kalansız bölünmeyi inceleyelim. Son birler basamağında olması lazım. sıfır ya da beş olması lazım. Sayımı yazayım. yedi üçgen beş sıfır olabilir veya yedi üçgen beş beş olabilir. Şimdi beşe bölünme kuralını tamamladım. Şimdi üçe bölünme kuralına geçiyorum. üçe bölünmesi için sayının rakamları toplamı üçün katı olması lazım. yedi beş daha on iki oldu. on ikiye kaç eklersem üçün katı olur? üç ekleyebilirim. altı ekleyebilirim. Bir de dokuz ekleyebilirim. Hepsi üçün katı oluyor. Geldim bu tarafa. beş beş daha on, yedi daha on yedi. on yediye kaç eklersem üçün katı olur? bir eklersem olur. dört eklersem olur ve yedi eklersem olur. Şimdi düşünüyorum. Üçgen ve karenin toplamı üç ile sıfır topladım üç oldu. altı ile sıfır topladım altı oldu. dokuz ile sıfır topladım dokuz oldu. Buradan maksimum cevap dokuz geliyor. Peki bu tarafa bakalım. bir ile beşi topladım altı oldu. dört ile beşi topladım dokuz oldu. yedi ile beşi topladım ne oldu gençler? on iki oldu. O yüzden siz üçgen yerine yedi, kare yerine de beş yazarsanız, üçgen yerine yedi yazalım. Kare yerine de beş yazalım.
Evet, toplamımız ne oldu? yedi artı beşten on iki oldu. Geldik yedinci soruya. yedinci soruda kırk sayısının asal çarpan ağacıyla asal çarpanlarını bulalım diyor. Şimdi kırk sayısını yazıyorsunuz. kırk sayısının içinde asal çarpan olacak şekilde kırkı çarpanlarına ayırıyorsunuz. Burayı iki çarpı yirmi olarak yazabilirsiniz gençler. iki asal olduğu için ikiden sonra ok çıkarmıyorsunuz. yirmi ile devam ediyorsunuz. yirmiyi de siz iki çarpı on olarak yazabilirsiniz. iki yine asal olduğu için ikiden ok çıkarmıyorsunuz. on ile devam ediyorsunuz. Burayı da iki ve beş olarak parçalayabilirsiniz. iki de beş de asal olduğu için buradan sonra çarpanlarını, asal çarpanlarını bulmuş olursunuz. kırkın asal çarpanlarını da yazalım. kırkın iki tane asal çarpanı vardır. En alttakilere bakmanız lazım. Yani ok çıkmayan ifadelere iki, iki, iki. İkilerden bir taneyi yazdım. Bir de ne vardır gençler? beş vardır. Yani kırkın asal çarpanları iki ve beştir. Geldim sekizinci soruya. yirmi dört ile otuzun iki yüzden küçük olan ortak katlarını bulunuz diyor. Şimdi yirmi dördün katlarını iki yüze kadar yazalım. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı, doksan altı, yirmi dört daha yüz yirmi, yirmi dört daha yüz kırk dört, yirmi dört daha yüz altmış sekiz, yirmi dört daha yüz doksan iki. Bundan sonrası iki yüzü geçer. otuzu yazalım. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen. otuz daha eklerseniz iki yüzü geçer. Şimdi en küçük ortak katı hangisiymiş? Bakalım ortak olanlar. Evet, yüz yirmi sayısı. O zaman yirmi dört ve otuzun iki yüzden küçük sadece bir tane ortak katı varmış. O da kaçmış gençler? yüz yirmiymiş. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda aşağıdaki tabloda verilen sayıları bölünebildiği kutucukları işaretleyin. iki ile bölünebilmesi için sayının çift olması lazım. Yani birler basamağına bakıyorsunuz. beş var, olmaz. sıfır var, olur. sekiz var, olur. Geldim üç ile bölünme kuralına. üç ile bölünmede de rakamları toplamı üçün katı olacak. iki, dört daha altı, beş daha on bir olmadı. bir, iki daha üç, evet oldu. üç, beş daha sekiz, dört daha on iki, sekiz daha yirmi yine olmadı. beş ile bölünme kuralında da birler basamağının sıfır ya da beş olması lazım. Evet, beş var, olur. sıfır var, olur. Ama sekiz var, olmaz. altı ile bölünmesi için de iki ve üçe aynı anda bölünmesi lazım gençler. İkisi de bölünmemiş, olmaz. İkisi de bölünmüş, evet olur. Biri bölünmüş, biri bölünmemiş yine olmaz gençler. altı ile bölünmez. Geldik son soruya. Yine bir işlem önceliği sorusu. İşlem önceliğinde ne yapıyordum? Önce üslü ifadelerin değerlerini buluyordum. beşin ikinci kuvveti demek iki tane beşi yan yana yaz çarp demek. Evet, buranın cevabı yirmi beş oldu. Şunun yerine yirmi beş yazabilirsiniz.
iki üzeri üç demek ise üç tane ikiyi yan yana yaz çarp demek. Çarparsanız buranın cevabı da sekiz oldu. Şimdi ifadeyi bir daha yazıyorum. yetmiş iki artı yirmi beş çarpı sekiz eksi altı. Buradan sonra parantezin içini yapacaksınız. Şuranın cevabı iki oldu. Tekrar yazıyorum. yetmiş iki çarpı yetmiş iki artı yirmi beş çarpı iki oldu. Buradan sonra çarpma işlemi yapacaksınız. Buranın cevabı elli. Son olarak yetmiş iki ile elliyi toplamanız lazım. Evet, cevabımız yüz yirmi iki oldu. Sınav sorularının sonuna geldik gençler. Sınavda herkese başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.